Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz otuz Ekim'de üzücü bir İzmir depremi olayı yaşadık. O yüzden yaptığımız içeriklere ara verme kararı aldık. Ve ardından gelişen Covid on dokuz virüsü pandemi süreci hayatımızı etkilemiş durumda. Bu yüzden arkadaşlarımla birlikte uzaktan size bilgi vermek, sizlerle tekrardan beraber olmak adına böyle bir video hazırlamak istedik. Bu üzücü olaylar ardından ben içeriğimize dönmek istiyorum. Size anlatacaklarımıza dönmek istiyorum. Ee, Berktuğ, Batuhan, Emre, hoş geldiniz beyler.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Geçmiş günlerde maalesef otuz Ekim'de kötü bir İzmir depremi yaşadık. Lafıma böyle başlamak istiyorum. Bütün depremzedelerimize tekrardan geçmiş olsun diyorum. Umarım hepsi tekrardan eski hayatlarına geri dönerler.
Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Ee, öncelikle Bertu arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Sözü bana bıraktığı için. Ee, otuz Ekim'de bir İzmir depremi oldu. Hepimize çok çok geçmiş olsun. Ayrıyeten e, Covid on dokuzda e, Covid on dokuz da var. Hala daha devam ediyor yasaklarla birlikte. Umarım bu kötü olayları bir kenara bırakırız. D C evrenini hep beraber, e, desteklemeye devam ederiz.
Biliyorsunuz ki otuz Ekim tarihinde saat üç civarlarında yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ee, ve hepimizi gerçekten çok korkutan bir depremdi. kırk beş saniye civarında sürdü. Ee, bu depremde hayatını kaybeden herkese Allah rahmet eylesin diyorum. Ee, ve Al-, Allah geride kalanlara gerçekten büyük sabır versin.
Şimdi içeriklerimizden bahsedeyim kısaca sizlere. Berktuğ H B O Max gelişmesiyle ilgili konuları anlatacak, ülkemize gelip gelmeme durumlarıyla alakalı ve ardından Green Lantern oyun, e, olayına değinecek. Batuhan da Justice League War ve gelişen Constantine, Keanu Reeves'in tekrardan oynaması ile ilgili haberlerimizi verdikten sonra Emre Flash ile ilgili haberimizi verip ve ardından, e, Michael Keaton'la gelişen süreçlerden bahsedecek. E, kendim size öncelikle Darkseid gelişmelerinden ve Justice League gelişmelerinden bahsedeyim kısaca. Yarın çünkü ikinci bir video daha oluşturacağız Berktuğ ile birlikte. Onda detaylı olarak teorilerimizden ve, e, çıkan trailer'dan bir inceleme, teori videomuz olacak.
Şimdi ben size kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz Darkseid geldi. Darkseid kendini gösterdi Uxas olaraktan. Bunları önceki videolarda bahsetmiştik. Vero üzerinden bir canlı yayında e, fragmanı paylaştı Zack Snyder. Bunun da haberini verelim. İzlemeyen arkadaşlarımız olduysa son fragmanı görebilirler ki e, Hallelujah telif hakkından dolayı kaldırılmıştı e, belirli bir süre YouTube'dan ve Twitter'dan silinmişti. Şimdi tekrardan siyah beyaz olarak Vero hesabı üzerinden ve H B O Max Warner Bros. Tekrardan Warner Media iş ortakları tekrardan paylaştı videoyu. Darkseid'in bu arada son formu görüntülendi. O da nasıl oldu? E, tişört baskıları oluşturuldu. Tişörtlere bir yardım kampanyası düzenlendi. E, satışa sunuldu. E, bir tasarımcı tarafından. E, çok hani içli dışlı oluyoruz o süreçlerde, heyecanla bakıyoruz. Şu an hani aktaramayacağım tasarımcının ismini. Yarın detaylı videomuzda da bahsederiz onu Berktuğ ile birlikte. Ben editlerde de koyarım. Şu an zaten bir e, görüşme halindeyiz arkadaşlarımızla. İlk önce açılışı yapmak istedik birlikte. Ardından zaten devamı gelecek görüşmemizin. E, şimdi Darkseid'ın gücü zaten hani son seviyede oluyor son formunda, biliyorsunuz. Omega ışınları çıkıyor vesaire. Hani e, manipüle gücü artıyor ama bu fragmanda tabii ki e, seyircilerden gizli tutuluyor. Bütün film aktarılmıyor. Son halinde göstermedi halen daha e, somut olarak Zack Snyder hani şudur demedi. E, tişörtten gördük. İnsanlar heyecanlandı. Bu arada Martian Manhunter canlı yayında gösterdi. Konsept çizimlerini tabii gösteriyor Zack Snyder bunların. E, heyecanlandık yani Martian Manhunter Darkseid'ın son formu e, filmde var. Özellikle Nightmare sahnesi olacak ki filmden zaten iki buçuk saatte göstermemiş Zack Snyder. iki buçuk saatinde gözükmediğini söyledi kendisi. Ee, bakalım, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hani ben sözü de fazla uzatmak istemiyorum böyle bir içerik yaptığımız için pandemi sürecinden dolayı. Ee, Berktuğ H B O Max gelişmeleriyle ilgili ve ardından Green Lantern'le ilgili gelişmelerden bizlere bahsedecek. Ee, sözü kendisine bırakıyorum. Ardından da zaten arkadaşlarım e, konularıyla ilgili kendileri üstlenecekler videoyu. Şimdilik bu kadar benden. Arkadaşlarımı dinliyoruz.
Bir öteki gündemimiz ise Covid on dokuz. Maalesef ki yeni e, tedbirlerden dolayı yine sokağa çıkma yasağı geldi hafta sonu. O yüzden biz de yeni videomuza e, böyle bir konseptle yapmak istedik. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen sözü uzatmadan Bartu'nun sorusuna geçiyorum. Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde arkadaşlar e, H B O Max, hatta iki gün önce, pardon bir gün önce dün e, yeni bir fragman yayınladı Wonder Woman seksen dört hakkında ve dedi ki e, sinemada yirmi beş Aralık ve aynı zamanda H B O Max platformunda beraber çıkıyor dedi.
Tabii biz çıldırdık. Ben işte hemen Bartu'yu aradım, Emre'yi aradım, Batu'yu aradım. Abi dedim fragman gelmiş işte yirmi beşine çıkıyormuş artık kesinmiş, H B O Max'ta da çıkıyormuş aynı anda dedim. Ama sonra dedik ki e, H B O Max yok. Ondan sonra tabii ben de e, durduramadım kendimi ve hemen Twitter'dan H B O Max'i etiketleyip dedim ki hani biz dedim nasıl ulaşabileceğiz, nasıl bir erişim sağlayabileceğiz dedim ama hala bir cevap yok. Ondan sonra e, bir diğer arkadaşım, e, yakın arkadaşlarımdan biri, şu an Çekya'da e, yaşıyor kendisi. O H B O Max'te e, şu an girip her şeyi izleyebiliyor. Abi dedi işte Türkiye'de de çok zor dedi, hani geleceklerini söylemediler falan. Aynen dedim, hani söylemediler ama hani dedim bir umut, nasıl gelecekler? Sonuçta bir söz verdiler, bütün ülkede e, H B O Max'e ulaşım sağlanabilecek dediler bütün ülkelerde. O da dedi ki ya dedi, Türkiye pazarına girmemeleri zaten çok saçma geliyor bana. Netflix ve Amazon gibi iki tane şey girdi. Disney Plus yok tabi bu arada. Bazı kanallarda zaten e, isimlerini geçirmiş fakat yeterli derecede bilgi vermemişler. İşte biz de o yüzden bakalım, bekliyoruz H B O Max ne yapacak bu durum hakkında. Yani ulaşım sağlayamayan ülkeler, zaten sinema yasağımız da var. Nasıl izleyebilecek? Yani biz e, çıktığı günün saniyesinde Wonder Woman seksen dördü izlemek istiyoruz. Sonuçta ona göre de bir yorum yapacağız, bakacağız. D C çünkü çok güzel planlarla geliyor. Artık D C evrenini çok güzel kurmaya başladı. Çünkü e, biliyorsunuz ki bütün herkes değişti. Zack Snyder geldi. Zaten Patty Jenkins e, Wonder Woman'ın ilk filminden de başarısı gayet açık ve ortada. O yüzden biz de çok merak ediyoruz. Çok güzel bir film olacağı benziyor. Efektler falan inanılmaz olmuş. Zaten son fragmanda da artık iyice oturmuş görüyoruz efektleri. Bakalım ne olacak biz de bilmiyoruz. Ve ikinci soruya geçiyorum. Green Lantern e, dizisinin konusu, e, dizisinin e, karakter tanıtımları geldi arkadaşlar. Guy Gardner'la Alan Scott'ın tanıtımı geldi. Guy Gardner bin dokuz yüz seksenlerde geçecek arkadaşlar. Bayağı maskülen bir abi, yani kaslı bir abimiz olacakmış. Zaten çizgi romanlarında da hep öyleydi ve güçlü bir e, Green Lantern olacak kendisi. Ve seksenlerde geçileceği söyleniyor. Zaten Green Lantern dizisi de e, öncesinden açıklamışlardı. Her dizi, şey pardon, her bölüm bir karakter ve bir zaman çizelgesinde olacak ve hepsi bir yerde toplanacak. E, ikinci olarak da Alan Scott geldi. Alan Scott da bin dokuz yüz kırklarda geçecek ve kendisi bir süper model olacakmış arkadaşlar. Sarışın, yakışıklı bir abimiz olacakmış. O da büyük ihtimalle fiziği falan iyi olur. E, o da en güçlü lanternlerden biri zaten. Lanternlerin başı olarak geçiyor neredeyse.
Ee, yani yeni D C şeyinde söylüyorum. Ee, evreninde söylüyorum. İlk lanternlerden geçiyor. O yüzden onu da çok iyi yapacaklarını düşünüyorum. Ve son olarak da Sinestro olacakmış arkadaşlar. Sinestro'yu zaten bekliyorduk. Bart da söylemişti. Bakalım Hal Jordan daha yok ortada. Hal Jordan olacak mı? Onu filme mi saklıyorlar? Çünkü Zack Snyder de açıklama yaptı. Green Lantern'lerin e, Justice League'de büyük bir öneme sahip olacağını söyledi. Bakalım göreceğiz. Artık ben de çok fazla lafı uzatmıyorum ve Batu'ya bir soru sormak istiyorum buradan. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki Batu her zaman Justice League Dark teorisini bize söylemişti ve geleceğini anlatmıştı. Bu sefer diyorum ki Batu, Batucuğum, Justice League Dark teorisi bu sefer gerçekleşiyor mu? Ve Keanu Reeves e, yeni bir açıklamada bulundu. Constantine iki filminin başladığını açıkladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Artık söz sende.
Ee, benim söyleyeceğim şey şu. Berto arkadaşım da biraz değindi. Constantine iki ve tabii ki de Justice League Dark. Eminim ki e, Channel B hayranları e, Constantine'i seveniniz vardır. yüzde yüz vardır. Yani olmama ihtimali yok. Çünkü Constantine, bana soracak olursanız, gelmiş geçmiş en iyi D C karakteri ve en güçlü. Hiç kuşkusuz en güçlüsü. Neden? Superman'e kafa tutabiliyor mu? Arkadaş kafa tutuyor. Darkseid'e kafa tutabiliyor mu? Kafa tutuyor. Çünkü bu adam e, ma bir kişi, yalnızca bir kişi de zorlanıyor. Yani onda biraz e, manipülasyonu da, da etkisi var. Zihinsel manipülasyon. İşte tabii ki de Lucifer Morningstar. Şimdi sizi iki bin beşe götüreceğim. Neden? Çünkü Constantine fikrinin kıvılcımı Keanu Reeves abimiz sayesinde atıldı. Keanu Reeves eğer Constantine'i çok başarılı şekilde canlandırmasaydı, tabii Lucifer'ı canlandıran abimizi de burada ee, söyleme, hani söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü Peter Storm da çok iyi bir karakter. Yani çok iyi bir oyuncu ve Lucifer'ı da iyi canlandırdı. Yani e, kötü karakteri bu kadar hani bütün kötülüğünü yansıtan, yani karşısındakine ben evet şeytanım, hani bak işte sizin kahramanı yerin dibine soktum, bu imajı verebilecek oyuncuların başında geliyor. İkisi de zaten çok başarılı. Ama sonra Constantine iyi bir film olmasına rağmen D C bunun üstüne gitmedi ve Constantine ikiyi rafa kaldırma durumunda kaldı. Buna hayranlar çok tepki gösterdi. E, o zamanlar hani madem ki Constantine'in ikisi gelmeyecek, neden bizi umutlandırdınız şeklinde laflar oldu. Ama bunun sebebi bence Keanu Reeves abimizin tabii ki de film programı oldu. Ama öte yandan da dediğim gibi, e, D C'nin ya da Warner Bros'un, e, hani bütçesel anlamda sorunları vardı, sıkıntıları vardı. Çünkü, e, tahmin ediyorum, e, dört yıl ya da üç yıl sonra, e, Dark, Dark Knight geldi. The Dark Knight geldi. Orada zaten Heath Ledger'ın performansı var. Oraya hiç değinmiyorum. E, ama şunu söyleyebilirim. Constantine iki gelmiş geçmiş en iyi D C filmi olacak. Çünkü Constantine ikide bir yanda Keanu Reeves, Constantine, öte yanda Lucifer'ın geçmişte bıraktıkları bir hesapları var. Yani bir olaya şahit olacağız. Benim beklediğim acaba Cebrail yani Tilda Swinton da bu işe dahil olacak mı? Çünkü en son film, yani filmin sonunda e, şeytan, şeytan Konstantin'e bir şans veriyor. Bak diyor, bu şansı iyi kullan, iyi değerlendir ve ben geri geleceğim diyor. E, büyük olasılıkla da aralarındaki mesele bu filmde kapanacak ve bu filmin sonu da Justice League Dark'a bağlanacak. Hemen kısaca da Justice League Dark'tan da söz edirsem Doktor, e, Doctor Fate'i göreceğiz. E, Constantine olacak, Batman olacak, Zatanna olacak ve Boston olacak. E, bu karakterlere çok fazla değinmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer bu karakterlerle ilgili bilgi almak istiyorsanız Justice League Dark animasyonunu muhakkak seyredin. Ben canı gönülden inanıyorum. Keanu Reeves abimiz ve Peter Stormare abimiz de e, üstesinden gelecek. Justice League Dark gerçekten D C'nin en korku verici dizisi olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ben sözü Emre arkadaşıma bırakıyorum. Yine gelişmeler olduğu zaman e, sizinle yine kanalımızda ben bilgilendirmeye devam edeceğim. Ben Batuhan. E, şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum. Emre arkadaşıma da sorumu soruyorum ve Emre'ye sözü bırakıyorum. Emre de size dediğim gibi e, Flash ile ilgili bilgilendirmesini yapacak. E, Emre'cim, Acaba Flash'ta neler olacak abi? Gündemi çok bomba Flash'ın. Çünkü e, Justice League üyelerinin tamamını tekrardan göreceğiz. Aynı zamanda Joker mevzusu var. Aynı zamanda Joker mevzusunu geçtim. League of e, Legion of Doom'dan da söz edebilirsin. O da çünkü çok önemli konular. Aynı zamanda en önemli konu Michael Keaton. Bize bunlardan biraz e, bahsedersen sevinirim.
E, konumuza gelecek olursak arkadaşlar, e, ilk başta Flash'la başlayalım. E, biliyorsunuz ki e, Batman ve Superman'de bir Knightmare sahnesi vardı. Zaten arkadaşlarım buna değindiler. E, bu sahnede Flash Speed Force'da e, Speed Force'a girip e, Batman'i uyandırıyordu. Her şeyin anahtarı Lois diye. Bunun sebebi de e, Justice League'de göreceğimiz üzere e, Superman Darkseid'in kontrolü altında olacak. Arkadaşlar e, o Knightmare sahnesinde gördüğümüz askerler de e, yüzde doksan Slade Wilson'ın askerleri olabilir. Ya, tam emin değilim ama e, öyle düşünüyorum. Çünkü hmm, biliyorsunuz ki Batman ve Superman'in sonunda bir Legion of Doom ekibi olayı vardı. Yani Lex Luthor e, Deathstroke'la bir gemide konuşuyordu. Bu da işte Legion of Doom ekibinin artık yavaş yavaş toplanacağı anlamına geliyor. Ayrıca e, şöyle bir haber de var. E, bu gerçekten hepimizi sevindirdi. E, Flash dizisinin, Flash filminde biliyorsunuz ki hem Michael Keaton'ı hem de Ben Affleck'i görecektik. E, ikisini halen daha göreceğiz, korkmayın. E, sadece şöyle bir şey var. E, Flash filminden sonra da Michael Keaton'la anlaşmışlar. O da Batman Beyond'da görülecekmiş. Yani bu bizim için sevindirici bir haber. Michael Keaton'a Flash'tan sonra veda etmeyeceğiz yani. Evet arkadaşlar, e, kısa bir dipnot geçeceğim. Şimdi dün e, Jared Leto bir Instagram'da bir video paylaşmıştı. Bu videoda işte beş sekiz saniye arasında bir şey zaten. Çok kısa bir videoydu. Bunda şey diyordu. E, Snyder Cut'ta Mobius Chair olmak üzere daha bir sürü küçük sürpriz sizi bekliyor diye bir cümle kurdu. Şimdi Mobius Chair'dan zaten Bartu çok detaylı bir şekilde bahsedecek. Ben de şöyle söyleyeyim. E, Mobius Chair, Chair şöyle bir şey. Sonsuz bilginin kapısını açan bir alet. Yani bu da şöyle oluyor. Darkseid War e, süresinde işte bu alet Batman'in eline geçiyor ve Batman istediği her şeye erişebiliyor. Her türlü bilgiye erişebiliyor. Yani küçük bir şey, bilgi bu da.
Ve son olarak da arkadaşlar, ee, bu da küçük bir bilgi. Ee, dün görmüştüm. Ee, Suicide Squad'da King Shark'ı Sylvester Stallone seslendirecekmiş. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar e, dinlediğiniz için, e, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz tekrardan. Diğer arkadaşlarımızın yanında da e, kendimizi ön plana çıkarmak adına videolarımıza abone olup, daha doğrusu kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok teşekkür ederiz. Çok memnun oluruz. Yaptığınız yorumları da görüntülüyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Okuyoruz detaylı olarak. Hangi içeriklerin gelmesiyle ilgili bir plan, program oluşturmaya çalışıyoruz. İş tempomuz da yoğun ve ağır olduğu için ve bazen işte bu pandemi sürecinden dolayı buluşmalar gerçekleşmediği için böyle bir sistem yapma kararı aldık. Ee, Berktuğ'yla da videomuz e, gelecek. Justice League yeni fragmanı ile ilgili detaylı bir inceleme ve H B O Max içerikleriyle ilgili sizleri bilgilendirmek adına. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.